Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sadece ve sadece uçum videosu yapacağız. Başka da hiçbir şey yapmayacağız tabii ki. Artık kaçak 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 nereye kadar değil mi arkadaşlar? Şöyle bir tiplerimize bir bakalım, bakalım, bakalım. Şu an grup burada. Herkes yerli yerinde. Çık kapının arkasından. Şimdi bir çıksınlar. Bütün grubu komple bir uçuralım arkadaşlar. En azından tayfaya bak be maşallah be. Vallahi bu tayfa var ya çok tehlikeli arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini uçuracağım şimdi sizlere. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu ilk parti çıktı. Bu ikinci parti. Hadi hadi haydi. Tabi dünya umrunuzda ama değil mi? Uçacaksınız çünkü. Geç. Eşek sıpası başka var mı? Burada uçar. Çık çık çık. O uçmuyor ki. Ha bu uçuyor. Çık lan. Eşek sıpası. Şurada yavru çıkmış. Geç sen kümese. Sen de geç. Geç. Hadi gel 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 gel. Ya eşek sıpası ya. <clears throat> Uçmak mı istiyorsun? Bak benim için hiç sıkıntı yok. Bunlar tırmandı. Bir grupta burada, bir grupta burada arkadaşlar. üç, dört gruplar şu an arkadaşlar. bir, iki, bunlar birleşir. Bak bunlar birleş. Birleşti bunlar. Bu üç tane kendini çok uyanık zanneden. Kalk bakayım. Kalk. Kalk. Yavru da uçsun. Ne olacak ki?
Sen de, sen de kesin bir şey var. Sen uçmadığına göre büyük ihtimal. Ama maşallah bak. Şu dörtlü burada arkadaşlar. Diğer filo burada. Birleşti. Diğeri de en üstte görüyorsunuz. İki parça halindeler. E maşallah be size. Bir yerde birleşecekler. Bu uçmuyorsa bunda bir şey var. Ben şimdi buna bir iğne asılayım. Ne olur ne olmaz. Bu zaten küçük. Ama diğerleri maşallah iyi çektiler kendini. Ve birleştiler. Grup şu an tamam. Şöyle bir üç dört tane de burada geziniyor. Bangolara bak, bangolara. Allah sizi ne yapmasın. Bunlar böyle. Dördü niye alçakta kaldı? <coughs> Bak hiç huysuzluk yapmayan şu kuş burada alçakta. Kesinlikle yapmıyor bak. Gel gel. İnin aşağı. Eşek sıfaları sizi. Eşekler sizi ya. Hadi diğerleri güzel çekti. Allah bir yere yaslanayım. Heh. Ey maşallah size be. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha çok ne yapıyorsunuz? Beğeni ve yorum butonlarına asılıyoruz. Hey size be. Pirana bunlar, pirana. Arkadaş böyle giderse bizi seneye herhalde karışım bekliyor gibime duruyor. Bunların arasında herhalde böyle giderse, şakasız söylüyorum arkadaşlar, seneye bir aksilik olmazsa eğer kafamda kendi kendime bir proje yaptım.
Şunlardan ya kendi yavrularımı alacağım. Bir iki ağız postalardan. üç takımımız var burada şu an. Hazırda. Güzel de bir dişi bulacağım arkadaşlar. Bir tane daha çok iyi erkek var. Onu da getireceğim buraya. Ee, üç takım yapacağım. Diğer takımdan yapmayacağım veya o takımları birbirinden ayırmam lazım. Çünkü onların yavruları e, gerçekten aptal çıkıyor arkadaşlar. İki tane yavru aldım. İki ağız. İkisi de kaçtı. Yani yeme düşürüyorum hayvanları. Yeme düşürdükten sonra ilk uçumlarında basıp gidiyorlar. Bir daha geriye gelmiyorlar. Bak şurada da sözde filocu. O da kaldırmış. Ama karışım saatinde kaldırmıyor bu. Bu öylesine sallıyor. Bak bunların ikisine iğne yapayım da öbüründe var sanki bir şey ya. Bir ufak bir şey var sanki. <sighs> Askerler geliyor. Askerler. Helal olsun. Vallahi helal olsun. İşte böyle huysuzluk yapan kuşları sonradan içlerinden ayıklayacağım. Genelde filocular da öyle yapıyor. Böyle kendine bir kadro kuruyor. Kadronun dışında ayrılıp da erken gelip inen ne var ne yok hepsini filodan temizliyorlar. Bizim de amacımız o şu an. Ufak ufak ama bunlarda büyük ihtimal bir sıkıntı vardır. Yoksa yapmazlar öyle. Eminim yani. Şu dalgaya var ya, hasta oluyorum. Şu dalgalama çok keyif verici. Heh. Hadi bakayım. Tabii alışık değil. Bunların arasında böyle eğitimli böyle bir beş altı tane posta olacak. Bir de bunları hiç zorlamıyorum ben. Hani uçsunlar diye bu kadroyu bu şekilde hiç ayarlamadım yani. Normal insin binsinler. Bu kuşları o performansa sadece sokmam bir haftamı alır. Ama hiç istemiyorum. İşin açıkçasını söyleyeyim. <laughs> Hiç işime gelmez.
Ya zayiat çok veririz. Yani filoculara karıştırmaya çalışırsak. Bir de buraya gelmiyor o filolar. Gelse atarım yani. Gelmiyorlar. Acımam. Yerleştiririm yani havaya hepsini. Kesinlikle. Budur ya. Bazen öyle izliyorum. Ciğeri sağlamdır ha. Bilmem ne falan diyorlar ya. Bizimkinin de ciğeri sağlam ya. İstesek. Bak bak sığırcıkları bile araya aldılar. Gördünüz mü? Bak. Sığırcıklarla karışım yaptım. Gördünüz mü? Bak sığırcıklar kopup kopup gitti. Ne yapacaksın? Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.